Burası Justinianus Köprüsü. Justinianus Köprüsü Sakarya ili Serdivan ilçesinde bulunmaktadır. Justinianus Köprüsü halk arasında Beşköprü olarak da bilinir. Köprünün yapımı 559 yılında başlamış olup 562 yılında sona ermiştir. Justinianus Köprüsü geç Roma döneminden kalma Doğu Roma İmparatoru Justinianus tarafından başkent Konstantinopolis ile imparatorluğun doğu vilayetleri arasındaki ulaşımı kolaylaştırmak için inşa ettirilmiştir.
Yedi büyük kemerin uç taşlarında eskiden Hristiyanlığın sembolü olan haçlar vardı. Ancak bunlardan sadece iki tanesi bugüne kadar korunabildi diye düşünülüyor. 2018 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Serdivan Belediyesi'nin birlikte başvuru sonucunda UNESCO Dünya Miras Geçidi listesine alınan Justinianus Köprüsü restorasyonu devam ettiği için ziyarete kapalıdır.